Çankaya'da yaşamış yazar ve şairlerin izinde projemizin Bahçelievler semti için hazırladığımız kutlama etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. Cemal Süreya bu dizelerle başlayan Roman Okudum Seni Düşündüm şiirinde Ankara sokaklarında dolaşır, Aka'ya sapar, Emek'teki kızdan söz eder. Karanfil Sokak on bir numara Adalar Apartmanı'nda yaşar Sabahattin Ali. İçimizdeki şeytanı Ankara'da yazar Sevgi Soysal ise Yenişehir'de bir öğle vaktinde devrilecek kavağın zaman dilimine odaklanır. Bunun gibi pek çok örnekte de görebileceğimiz üzere sayısız isimlere ev sahipliği yapmış bir şehir Ankara. Kah yazdıkları dizeleriyle, kah bize bambaşka dünyaların kapılarını aralayan oyunlarıyla, kahsa kültürel tarihimizde kendi alanlarında örnek bir yaşam sürmüş ve izini bırakmış nice değerlerle karşılaşabiliyoruz adım attığımız her metrekaresinde bu şehrin. Bahçeli Evler'de tarihsel zenginliğiyle Cumhuriyet'in gözbebeği Ankara'nın, Ankara'nın gözbebeği Çankaya'nın en nezih semtlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Biz de bugün Çankaya Belediyesi olarak başkentin kültürel mirasına katkı sunmak hedefiyle Çankaya'da yaşamış yazar ve şairlerin izinde bir yolculuğa çıkarıyoruz sizleri. Proje kapsamında tarihimizde iz bırakmış isimlerin yaşadığı evlere isim plakalarının yerleştirilmesiyle hem geçmişteki özel anları bu kıymetli isimlerle bir daha yaşatıyor hem de gelecek nesillere bu anları aktarıyoruz. Ve bugün burada Bahçelievler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği ile birlikte tamamladığımız projemizin ilk etabını kutlama etkinliğinde sizlerle buluşmanın kıvancını en derinden yaşıyoruz.
Çankaya, Cumhuriyet'in ilçesi olarak, Çankaya, Atatürk'ün ilçesi olarak her daim tarihine, kültürüne, değerlerine ve Cumhuriyetine sahip çıkmış, çıkmaya da devam edecektir.
Aslında bu proje bizim iki bin on dokuzun başlarında Çankaya Belediyesi ile beraber hazırlamış olduğumuz bin dokuz yüz otuz beşten bugüne Başkent'le beraber kitabının bir bölümüydü. Biz heyecanla işte bu semtte kimler yaşamış diye yazmaya başladığımızda birdenbire nutkumuz tutuldu. O kadar ilginç ki Bahçelievler içerisinde dolaşmaya başladığınızda biliyorsunuz bizim bir yaramız var. Cadde ve sokak isimlerimiz sürekli değişiyor ve aslında burada anlam taşımayan, burada yaşamamış bir sürü insanın isimleri bu bölgeye veriliyor. İstedik ki biz bu insanlar tanınsın, bilinsin, onların da ne olduğu, nasıl bu cumhuriyete katkı verdikleri görülsün. Güzel bir yürüyüş rotası bu. İçerisinde ağaçlar var.
Evler var. Evlerin bir kısmı yıkılsa da biliyoruz ki biz Dost Kitap Evi'ne gittiğimizde kapıdan girerken bir levha görmüştük. Sabahattin Ali burada yaşadı diye. Ve benim için çok değerliydi. Oraya gidip Sabahattin Ali'nin şiirlerini okuduğumu bilirim oradaki bankta oturup. İstedik ki Bahçelievler'de de insanlar gelsinler, Tonguç'un evinde Tonguç'u ansınlar, işte Tonguç Baba hakkında bahsetsinler, Talip Apaydın'dan bir şeyler okusunlar, Fakir Baykurt'un e, gezdiği bu parkta gezsinler. İşte Cinali'nin o onluk serisi, bizim okuma yazma öğrendiğimiz o kitap seri var ya, orada Cinali'nin Çocuk Bahçesi denen bu parkta ya, e, görsünler ve hissetsinler. Ki nitekim onlar yavaş yavaş bir projeye dönüşüyor. Önümüzdeki dönemde göreceksiniz bu parkta çok güzel etkinlikleri Çankaya Belediye'mizle beraber yapacağız.
Değerli gazeteci ve yazar Sayın Işık Kansu'yu kürsüye davet etmek istiyorum.
Değerli başkan, değerli konuklar, ben bugün İsmail Hakkı Tonguç Belgeliği Vakfı adına buradayım. Sağ olsunlar, e, aileler adına e, benim konuşmamı istediler. Gerçekten e, hem Çankaya Belediyesi'nin hem e, Bahçelievler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin e, bu vefalı çalışması e, çok önemli. E, yitirdiğimiz birçok yazarımız, sanatçımız, e, siyaset adamımız böylece e, daha önce yaşadıkları, ömürlerini geçirdikleri e, konutlarda, e, toprakta yaşamaya devam edecekler. E, buraya emeği geçen e, tüm belediye çalışanlarına, e, dernek yetkililerine çok teşekkür ediyorum. E, var olsunlar, sağ olsunlar efendim. Teşekkür ediyorum.
Bize saygıları, sevgileri var. Özellikle bu işte emeği geçenlere. dokuz yaşındaydım. Hatta sekiz yaşındaydım. Bu arsada rahmetli babam bu inşaata başladı. Evlat Kredi Bankası kredisiyle.
Allah rahmet eylesin.
Efendim yıl, inşaata başlama yılı elli dört.
Yıl. elli dört. Ay.
elli beş yılında buraya taşındık. Bu bizim orta kat anamın babamın ve bizlerin oturduğu evdi. Çünkü o zaman sobalıydı. Yukarı katı Amerikalılara kiraya verdik. üç yüz elli liraya.
Hmm.
O tarih bu tarihte ana baba buradan hiç çıkmadılar. Biz de o evi aynen olduğu gibi koruyoruz.
Ne kadar güzel. Çok iyi koruyun hep. Hep koruyun.
Değerli, çok sayın yöneticilerine teşekkür etmek istiyorum. Tabii büyük, büyük bir hatır bilirlik, vefa ve semte de büyük bir katkı. Ee, şöyle söyleyeyim, tabii ki kalıcılık ancak bilimle ve sanatla oluyor. Orhan amcam esasında e, bu çocuk doktoruydu ve benim yaşımda olanlar, ben kırk sekiz doğumluyum. Pek çok kişi e, onun bu, bu civarda oturanlar bakmıştır, hastasıydı. Maalesef kuzenlerim e, e, Bora ve Aydın katılamıyorlar. İkisi de rahatsız. Aydın katılacaktı. O da ani bir zona oldu. Bora biraz daha kalkamıyor. E, efendim hepsi size saygılarını, sevgilerini ve belediyeye de teşekkürlerini iletmemi söylediler.
Teşekkür ederiz Bahçelievler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ne böyle bir şey ön girişimde bulunduğu için. Sevgili Çankaya Belediyesi, sevgili Alper Taşdelen'e, sevgili Gülsüm, Gülsüm'e çok çok teşekkür ediyor. Sevgili Zülfü Livaneli, kendisi Nazım Hikmet etkinliği için Moskova'da. O nedenle gelemedi.
İnşallah onu da göreceğiz aramızda.
İnşallah geldiğinde Ankara'ya ben başkanı arayacağım.
Evet. Evet.
Bir ziyaret ayarlayacağız Bahçelievler'e. Ama şunu bilin ki o Ankara'da yaşamıyor ama hakikaten e, kalbi hep Ankara'da, her geldiğinde bu anılarını anlatıyor.
Kalp.
E, işte o e, mesela burada otururken de daha sonra, yani sonra yıllarca babası da oturdu, değil
Evet.
Hı hı, oturmuş, evet.
mi? E, evet. Ee, öyle biliyorum. Yani hiçbir zaman unutmuyor Ankara'yı, Çankaya'yı özellikle. Çok teşekkür ederiz.
Evet, belki tanımayanlar için e, Şule Bucak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski Genel Sekreteri, aynı zamanda şimdi e, Zülfü Livaneli Vakfı'nın da başkanı.
Harika. Ay çok
Kendisi o yüzden temsilen Zülfü Bey'i burada tanımayanlar için açıklayalım.
teşekkür ederiz aydınlattığınız için.
Çok mutlu olduk gerçekten. Emanetinizi vereyim.
Yani işte gelişme deniyor bunlara ve maalesef biz bazı değerlerimizi koruyamıyoruz. Sevgili Tonguç'un çok güzel bir lafı var. Ee, elimden gelse tüm dünya ülkelerindeki eğitim müfredatına insanın insanı sömürmemesi dersini koyardım diyor.
Başka söze gerek yok herhalde.
Evet.
Özetleyin bize.
Ya o değil de ne yapalım biliyor musunuz?
Lütfen?
Özetleyin.
Bak Seçil Hoca burada, gelin.
Orada da şey vardı, Murat Karayalçın'da.
Vedat Hoca.
Evet öyle.
Evet.
Peki.
Bahçeye baktınız mı? Biz olduğu gibi koruduk işte.
Arkaya bakmadık.
Ay, bak buyurun geçin.
Geçin hocam, o zaman buyurun. Anıyı oradan dinleyelim.
Şey, e, Nedir o beyaz e, ferforjeler meşhurdur zaten o yılların.
ay ay güzel.
Çok güzel.
Ordinaryusların en değerlilerinden Enver Ziya Karal. Tabii biz o kadar değersiz insanları bu dönemde vasatla iktidar yaptığımız için gerçek değerlerin çoğunu unutma durumuna geldik. Gençlerimizin birçoğu bu değerlerin çoğunu bilmiyorlar. İşte hatırlatmak ve bunu anlatabilmek çok önemli. Biz o yüzden gençlik kollarını her zaman şöyle bir Cumhuriyet aydınlığında bu geziye davet ediyoruz. Gelin mesela bir gün Enver Ziya Karal'ın bir kitabını okuyun bunun bahçesinde. İzin alırız. Bir gün gelin parkta Fakir Baykurt'u konuşun. Bir gün Tonguç Baba'yı konuşun. Çok değerli insanlar çünkü.
Kızı halen Başkent Üniversitesi'nde çalışıyor. Ve Evet,
orada bir de şey var. bütün kitapları oraya bağışlandı.
Evet,
müthiş bir kütüphane.
Konuşma bölgesi. Birçok konferansa gönüllü olarak geliyor, katılıyor. Bahçelievler Parkı'na davet ediyor.
Bir gün söyleşi yapalım.
Üstün Hoca'yla o Bahçelievler Parkı'nda bir söyleşi yapalım.
Evet. Kendi anılarını anlatsa yeter.
Evet.
Oradaki aldığı tecrübeleri tabii çok bambaşka olur.
Gelsin. Onu, onu asistanıyla görüşelim. Ondan Bir gün alalım.
tamam.
Eminim ki seve seve gelecek.
Tamam. Sonbaharda yaparız şöyle.
Evet.
Sıcaklar bitsin. Aynen.
Yani buradaki her farklı kişi farklı bir etkinlik konusu aynı zamanda.
Öyle.
Bir fotoğraf alalım.
Her bir isim ayrı.
Hadi.
Burada Rasim ve Remziye Kaygusuz vefat edene kadar bu evde yaşadılar. Bahçeli evleri ilk gelişleri doksan dokuz numaralı evdeydi. Bahçe içinde iki katlı bir evdi. Kiracıydık orada. Bizim çocukluğumuzdaki anılar hep o evle ilgili. Ben liseyi bitirdim. Üniversiteye başladığım sene burada da çok güzel tek katlı bir ev vardı. Yıkılıp apartmana dönüştü. Artık bir apartmana geçme vakti geldi diye sobalı evden kaloriferli eve transfer olduk. Bu kat hemen şu üstümüzdeki köşedeki
e,
ev, evet, evet, ev, babam seksen sekizde bu evde, annem de bin iki bin on yedide kaybettik.
Ya.
Şimdi de kuzenim oturuyor. Biz başka yerlerdeyiz ama yabancı da değil.
Evet, çok iyi. Yabancı da değil.
Aynen bizim evimiz gibi gene.
Devam ediyor.
Evet, evet, evet. <laughs> O çünkü kuzenim de bu evde büyüdü sayılır.
Bir de şey, bir de şey,
Onlar da küçüklüklerinde hep gelirlerdi, burada kalırlardı. Onların da eviydi zaten. Devam ettiriyorlar ev yaşantıyı.
bir de şey çocukken annem burada keman çalarmış.
Evet.
Çocuklar da hemen böyle hemen bakarlar.
Tabii. Suna Kan hemen şu karşı doksan altı numarada otururdu.
Evet.
Giriş katındaydı. Bu arsa boştu. Mahalle çocukları biz kaldırımlarda oynardık, bahçelerde oynardık. Hiç araba falan da geçmezdi. Suna Kan eve gelirken yoldaki o sokak kedilerini çok sever. Alırdı kucağına sever. Sonra evine girerdi.
Evet.
Keman sesi gelmeye başlardı. Hemen biz konuşurduk, şöyle pencerenin altına çömelirdik.
Yani.
O kemanı <laughs> çalarken biz orada dinlerdik.
Ne güzel.
Ee, hiç
Onlar o hemen o sokakta. Eski elli sekizde.
Evet, biliyorum.
Aynen. Ah ne güzel.
Biraz şurada beraber.